Arkadaşlar, tavuklarımızı dışarı çıkardık. <coughs> Onların evde kalmış yemeğimiz fasulye yemeği vardı. Onu verdik. Tüy dökümüne girdiler. Bakın siyah kızımız bayağı döktü. Kırmızı, sarı kızımız da öyle döktü. Beyaz da döktü. Bu şekilde. Bahçeye kış geldi artık. Bütün yapraklar döküldü. Az önce yaprakları falan buraları toparladım. Öyle. Kum katımız bu şekilde. Mandalina'nın da son mandalinasını kopardım ama arkadaşlar hiç şey yapmıyor ya. Yaprak vermiyorlar. Limonumuz da burada. Malta eriği de burada bakın. İlk meyvesini yiyeceğiz inşallah. Bu şekilde. Beyaz kızımın ayakları yine mantar oldu. Tekrarlıyor. Bahçeden bu şekilde. Telefon. Bu şekilde telefonu düşürüyorduk az daha. Mor salkım da böyle. Zakum ağacını budamıştım. Tekrar filizlendi. Orada da bir mor salkımımız var hurmayla birlikte. Bunlar narlarımız biraz budadık. Bu şekilde yan taraftaki inşaat da devam ediyor. Sıvıyorlar. Ustalar çalışıyorlar. Öbür tarafa gidemiyoruz şu anda. Bu şekilde arkadaşlar. Bahçeden bu şekilde. Kış geldi artık. Bahçenin son durumu bu şekilde. Böyle erik ağacı da yaprak, yapraklarını döktü. Bir tek malta eriği kaldı. Bunlar da kumkatla mandalinamız. Onları bu sene aldım. Burada da limonumuz var yerde ekili. Burada da mum çiçeğim var. Ahtapot çiçeği ve diğer çiçeklerimiz arada bakın.
Bu şekilde kuyudan su çektim. Biraz buralara su döktüm, temizledim. Bugün arkadaşlar şuraya da hanımeli ektim. İnşallah o da saksıdaydı, inşallah o da olacak. Burada da bir yukka var ama yukka derken bu avize çiçeği beyaz açıyor. Bu da incirimiz, bu sene bayağı bir incir yedik. Onun da komşu taraflarına giden dallarını kestik. Şurada bir çekirdekten saksının içine yetişmeyen mandalinamız var. Burada bir tane taflanımız var. Burada bir ıhlamurumuz vardı, çıkardım onu. Burada deve tabanı çiçeğimiz ve yelken çiçeği var. Burada yine bir zakkumumuz var tam içeride. Yine bir nar daha. Bu şekilde Arap Yasemin'im var. Bunu yere ektim ama bilmiyorum gölgeden mi pek fazla iyi olmadı ya. Çok ara ara kurumalar var. Bu şekilde ona bir çardak yaptım. Toprağı da burada. Hiç gelişmedi. Şurada bir tane ortancam var. Bu şekilde. Burada da böğürtlenim var. Bu da aşk merdiveni. Bakın. Onlar iyice sulanmış. Burada da diğer çiçekleri. Böyle. Burada bir çardağım var. Bu şekilde. Burada da kaktüslerim ve çiçeklerim var. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olmak tamamen ücretsizdir. Bugün bahçede çalışma olduğu için birazcık sessiz konuştum size. Bu şekilde. Allah'a emanet olun.